Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, küçük bir tatilden sonra, küçük bir Marmaris tatilinden sonra tekrar sizlerle birlikteyiz. Gerçekten bu piyasadan şöyle bir üç gün uzaklaşmak iyi geldi. Kafamızı topladık. Sürekli grafikler, sürekli indikatörler, sürekli kaldıraçlar vesaire vesaire. Gerçekten bazı noktalarda yanlış kararlar vermeye başlamaya başladık. O yüzden arkadaşlar birazcık piyasadan uzak durmak, birazcık uzaktan izlemek iyi geldi. Ama şunu söyleyebilirim ki bugün sizlere çok güzel bir indikatörden bahsedeceğim. Ve bir önceki videoda bahsetmiş olduğum e, formasyonun gerçekleştiğini göreceksiniz. Zaten bir önceki videomu takip eden, izleyen takipçilerim bunun farkında. Ben yine göstermek istiyorum yeni aramıza yeni katılanlar için arkadaşlar. yirmi sekiz bin gibi aboneye ulaştık. Gerçekten çok güzel. Ee, yirmi sekiz bin aboneye ulaştıktan sonra iki yüz seksen bin abone neden gelmesin? Olabilir. Belki ileriki süreçlerde inşallah hep beraber kazanacağız arkadaşlar. Şimdi şunu göstermek istiyorum. Bir önceki videomda bahsetmiştim. Ücretli indikatörleri taş çıkartan ücretsiz indikatör yine yerine, yerinde çok güzel sinyal verdi diye. Ondan bahsetmiştim ama aynı zamanda arkadaşlar çok güzel bir şey çizmiştim.
Takip etmekte fayda var.
Hemen dinleyelim.
Şunu söylemek istiyorum. Ee, buradan aşağı yönlü bir hareket geldi. Buradan tekrar yukarı yönlü bir hareket gelebilir. Hemen şöyle bakalım. Buradan aşağı yönlü mesela şu şekilde bir hareket geldi. Tekrar yukarı yönlü bir hareket gelebilir. Burada bir ikili tepe formasyonu olabilir.
İkili tepe formasyonu olabilir demişim.
Tekrar aşağı yönlü inebilir arkadaşlar.
Evet, tekrar aşağı inebilir demişim arkadaşlar. Şu an e, aşağı inmedi ama ikili tepe formasyonu gerçekten e, çalıştı. E, hemen buradan tekrar çizelim. Buradan yukarı yönlü hareket gelebilir dedim. Çok pardon. Buradan yukarı yönlü hareket gelebilir dedim. Tekrar aşağı salabilir dedim. Ve tekrar yukarı yönlü hareket gelebilir dedim. İkili tepe formasyonu kendini gösterdi ve tekrar aşağı yönlü salabilir dedim. Saldı. Ama şöyle bir şey söylemek istiyorum. on dokuz bin sekiz yüz on dokuz bin altı yüz seviyelerine kadar bekledim hareketin devamını. Şu an için tutundu arkadaşlar. Buradaki destek bölgesinde tutundu. Onu söylemek istiyorum. Yani bir nevi aynı neredeyse çizdiğimiz gerçekleşti arkadaşlar. Yani yukarı yönlü hareket geldi. Yukarı yönlü hareketlerde nereden baksanız arkadaşlar şöyle söyleyeyim, yüzde beş nokta otuz yedi gibi kar realizasyonu gerçekten gerçekleşti. Aşağı yönlü hareketlerde de arkadaşlar şöyle baktığımız zaman yüzde dört nokta sıfır beş gibi kar realizasyonu gerçekleşti arkadaşlar. Şimdi tabii ki e, bu e, senaryo e, güzel bir senaryo ama neler olabilir? E, yukarı yönlü hareketler gelebilir mi? Gelebilir ama tabii ki bana kalırsa ilk önce bir stop patlatma operasyonları yaşanacak arkadaşlar. Bir likidasyonlar yaşanacak. Borsa şirketi bir gücünü, e, yükünü hafifletecek gibi geliyor. Çünkü buradan herkesin yukarı yönlü hareketin beklemesi e, dolayısıyla nedir arkadaşlar? Herkesin yukarı yönlü buradan gelebilecek bir hareketin beklemesini borsa şirketleri de bekliyor. Dolayısıyla burada çok fazla bir long emri var. Ondan sonra aşağı yönlü hareketler gelebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden bana kalırsa Bana kalırsa bir aşağı yönlü sert bir hareket, daha sonra yukarı yönlü bir hareket gelecek. Bir stop patlatma operasyonu yapabilir borsa, borsa şirketleri. Şimdi arkadaşlar ilk önce şunu söylemek istiyorum. Coin, e, CoinGlass sitesine bir girelim. CoinGlass sitesine girdikten sonra bakalım short ve long pozisyonları ne kadar aktif. E, en çok long mu short mu var? Arkadaşlar gördüğünüz gibi short pozisyonu çok aktif. Yani bu işi bilen traderlar borsa şirketlerinde ciddi bir şekilde short işlemi açmış bulunuyor. Yani short işlemi nedir? Aşağı yönlü hareketlerin gelebileceğinin işaretidir arkadaşlar. Bana kalırsa bir aşağı yönlü hareket gelecek, daha sonra yukarı yönlü hareket gelecek. Ama tabii ki ben bunlara baktığım zaman bir R S I'ye baktığım zaman bir uyumsuzluk görüyorum arkadaşlar R S I'da. Bana da kalırsa aşağı yönlü bir hareketler gelecek. Tabii bu aşağı yönlü hareketler on yedi bin dolarlara gideceği anlamına gelmiyor. on dokuz bin altı yüz dolar seviyesine kadar gidebiliriz. Ondan sonra tekrar minör trendimize bir ayak teması. Ondan sonra yukarı yönlü hareketler gelebilir diye düşünüyorum. Şimdi bakın burada tepeler arkadaşlar gördüğünüz gibi e, grafikte tepeler üst, yukarıda ama e, R S I'de tepeler aşağı yönlü gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uyumsuzluk söz konusu. Dolayısıyla fiyat aşağı yönlü bir hareket getirebilir arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Ee, biz tabii ki e, ne, ne yapıyorduk arkadaşlar? M A C D Dema indikatörünü kullanıyorduk. M A C D Dema indikatörü de arkadaşlar günlük grafikte aşağı yönlü bir sinyal verdi. Açıkçası gördüğünüz gibi yönünü aşağı yönlü çevirdi. Yani aşağı yönlü bir temas bekliyorum arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. yirmi bin yüz seviyesine, yirmi bin iki yüz seviyesine bir temas gelebilir arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım. Aynen. Yani yirmi bin diyelim, e, tam rakam olsun arkadaşlar. yirmi bin seviyesine bir temas gelebilir arkadaşlar. Tabii dört saatlik zaman diliminde de yukarı yönlü kesmiş ama iki saatlik zaman dilimine baktığım zaman arkadaşlar aynen yukarı yönlü hareketler gelmiş ama bana kalırsa aşağı yönlü bir hareketler devam edecek. Çünkü günlük e, zaman diliminde aşağı yönlü bir kesişim gerçekleşmiş. O yüzden bence bir aşağı yönlü hareketine devam edecek. Daha sonra burada yirmi bin seviyesinde bir temas gerçekleşecek arkadaşlar. Buradan bir desteğini alacak. Tekrar yukarı yönlü hareketlerine devam edip güçlü bir şekilde yukarı çıkacağını düşünüyorum şu an için arkadaşlar. Durum bundan ibaret. Ee, size şunu söylemek istiyorum. Bir arkadaşımız çok güzel bir indikatörden bahsetti. İndikatörü de araştırdık. Ben de ilk defa gördüm açıkçası. Bankaların e, yapmış olduğu yatırımların hareketlerini bir nevi gösteriyor arkadaşlar. E, hemen yorum bölümünde arkadaşımıza teşekkür ederim. Var arkadaşımız gerçekten e, harika bir indikatörden bahsetmiş. Ben de baktım, inceledim. Gerçekten işe yarayan güzel bir indikatör. Sinyaller yüzde yüz çalışmasa da arkadaşlar, onu özellikle söylüyorum, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte sinyaller yüzde yüz çalışmasa da yüzde yetmiş derecede başarı sağlıyor arkadaşlar. Onu öncelikle söylemek istiyorum. Her sinyalin, her rengin bir anlamı var. Şimdi o indikatörü bir geçelim, indikatörü bir inceleyelim arkadaşlar. Evet, göstergeler ve metrik ve stratejiler bölümüne tıklıyoruz arkadaşlar. Burada L üç, L üç yazıyoruz arkadaşlar. Bunker, Zaten çıkıyor arkadaşlar. L üç Banker Font Flow Trend Oscillator diye bin altı yüz yirmi beş kullanıcı kullanmış. Aynen bu şekilde bir e, indikatör karşımıza çıkıyor. Gerçekten güzel bir indikatör, yani kullanışlı bir indikatör. Tabii ki burada renklerin bir anlamları var. Bu renkler e, neden sarı, neden yeşil, neden beyaz, neden mavi, bunların bir anlamları var. Hemen size bunların anlamlarını söyleyeceğim arkadaşlar. İlk önce sarı mumdan bahsedelim. Yani şuradaki sarı mumlardan bahsedelim. Burada e, demek istiyor ki bu sarının işareti arkadaşlar bankacıların burada e, yavaş yavaş alımlara başladığını, artık fiyatın uygun olarak gördüğünü ve alımlara başladığını gösteriyor arkadaşlar. Tabii bankacılar burada alımlara başladıktan sonra yeşil mumlarla birlikte artık fiyatın yukarı yönlü hareketlerin gelebileceğini işaret ediyor arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim. Bakın burada gördüğünüz gibi bankacılar, e, fon şirketleri burada toplamaya başlıyor. İndikatör bunu e, öngörüsünde bulunuyor ve yukarı yönlü hareketler geliyor arkadaşlar. Kırmızı ile pozisyon çıkışı tabii ki. Gördüğünüz gibi şu an hiçbir şekilde pozisyondan çıkmıyorlar ve tam bu noktada arkadaşlar artık pozisyonu terk ediyorlar. Yani tepede olduğunu düşünüyorlar ve aynen zaten minör trendin e, direnç bölgesinde ve tepede olduğunu düşünen kırmızı mumlar piyasaya çıktığı zaman arkadaşlar bilin ki artık pozisyondan terk ediyorlar. E, mavi mumla e, tekrar pozisyonu toplamaya çalışıyorlar arkadaşlar. Tabii ki bu sadece bankacıların e, öngördüğü sistem değil. Tabii ki aynı zamanda balinaların da e, öngörülerini e, gösteriyor bize. Mavi de arkadaşlar gördüğünüz gibi toplama operasyonları ve tekrar yeşil mumla arkadaşlar yukarı yönlü e, hareketler e, geleceğini işaret. Aynen gördüğünüz gibi yukarı yönlü hareketler geleceğini işaret ve e, şu, şunu söyleyeyim öncelikle. Her zaman sarı çıkmıyor. Sarı e, mum her zaman çıkmadığı için arkadaşlar, tabii ki dört saatlik zaman dilimine bakıyorum. Sarı mum her zaman çıkmadığı için arkadaşlar normal süreçte burada bankacıların topladığını ve ileriki dönemlerde de tekrar toplanabileceğinin bir işareti bu. Gördüğünüz gibi burada mesela e, mavi mum, yani mavi mumlar nedir? E, bir toparlanma evresi arkadaşlar. Toparlanma evresinden sonra yeşil mumlar yanarsa yukarı yönlü hareketlerin geleceğine bir işaret arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Bir de şunu söyleyeyim. Aşağıda sarı bölge bir destek, bir alım bölgesi. Yukarıda mor bölgede bir satım bölgesi arkadaşlar. Bu da tabii ki bizim için çok önemli. Yukarı yönlü hareketler geldiği zaman burası artık çok şişti. Fiyat aşağı yönlü hareketlerin gelebileceğine bir işaret. Gerçekten güzel. Bunu bir saatlik zaman dilimine baktığımız zaman da bir saatlik zaman diliminde de görebiliyoruz arkadaşlar. Aynen bakın bir saatlik zaman diliminde de görebiliyorsunuz. Bakın sarı işaretler bir saatlik zaman diliminde daha net arkadaşlar. Daha fazla gösteriyor. Bakın toplama burada ne demiş bankacılar? Burada biz bunu topluyoruz. Yukarı yönlü hareketlerin geleceğini işaret ve yeşil gördüğünüz gibi mumlar çok güzel bir şekilde çalışıyor. Beyaz, beyazı da söyleyeyim, pozisyon düşürme arkadaşlar. Beyaz mumu gördüğün zaman pozisyonu artık düşürmeye başlıyorlar. Yani malları elden çıkarmaya başlıyorlar ve daha sonra kırmızı, daha sonra mavi görüyorsanız işte o zaman nedir? Artık buradan terk et. Yani burayı terk et. Yani aşağı yönlü hareketlerin gelebileceğini işaret. Burada gördüğünüz gibi sarı Mum tekrar yanıyor. Burada tekrar bir pozisyon toplama işareti. Yeşiller çok güzel yanıyor ama tekrar aşağı yönlü beyaz ve kırmızı ve tekrar yeşil beyaz de, de devam ediyor arkadaşlar. Ee, yukarı yönlü hareketlerin gelebileceğini düşünüyorum ama bana kalırsa arkadaşlar gene de aşağı yönlü sert bir e, stop patlatma operasyonu ve daha sonra arkadaşlar yukarı yönlü hareketlerin gelebileceğini düşünüyorum ben de. Bakın gördüğünüz gibi yukarı mor, mor bölgeye geldiği zaman arkadaşlar mor, mor bölgede artık e, çok şiştiğini, bir saatlik zaman diliminde çok şiştiğini, aşağı yönlü satışların gelebileceğini bir işaret. Aynen burada gördüğünüz gibi ve kırmızı mavi görüyorsunuz, artık e, pozisyonunu terk edin demek istiyor arkadaşlar. Aşağı yönlü hareketlerde gördüğünüz gibi yeşil bölge, pardon sarı bölgeye geldiği zaman ve yeşil barları sarı mumu gördüğünüz zaman arkadaşlar yukarı yönlü hareketlerin de gelebileceğini işaret. Aynen bakın burada bir saatlik zaman diliminde gerçekten çok güzel gösteriyor. iki saatlik zaman dilimine bakalım arkadaşlar. iki saatlik zaman diliminde de aynen bakın bence e, sarı sarı mumlardan ziyade bana kalırsa e, mor bölgeye temas ve sarı bölgeye temas daha değerli gibi geldi bana arkadaşlar. Ben öyle yorumladım. Çünkü gerçekten e, mor bölgeye temas geldikten sonra ve üstünden beyaz veya kırmızı mum yaktıktan sonra arkadaşlar aynen burada olduğu gibi aşağı yönlü hareketlerin gelebileceğini işaret arkadaşlar. Onu bir kere söylemek istiyorum. Tabii ki biz burada Twin Range indikatörümüzü açtığımız zaman arkadaşlar Twin Range indikatörümüzde gördüğünüz gibi tam bu bölgede bize bir short sinyali veriyor. Aşağı yönlü hareketlerin gelebileceğini işareti. Tam bu bölgede arkadaşlar bir long sinyali veriyor. Yukarı yönlü hareketlerin geleceğini işareti. Yani Twin Range indikatörüyle birlikte kombin olarak çalıştırdığımız zaman baktım denedim gerçekten güzel çalışıyor. Bakın tam bu bölgede bir short sinyali ve bakıyorum zaten burada da e, Banker Font indikatörü arkadaşlar gördüğünüz gibi küçük mumlarla birlikte aşağı yönlü kırmızı bir mum yakmış. Yani düşüşe yönlü bir senaryo var. Aynen bakın burada da bir long e, emri gelmiş, sinyali gelmiş ve yukarı yönlü bir hareket devam ediyor arkadaşlar. Yani yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini işareti. Bakın burada bir short sinyali gelmiş, aşağı yönlü hareketlerin devam edeceğini ve burada aynen tam bu bölgede bir long sinyali gelmiş. Gördüğünüz gibi fiyat yukarı yönlü devam ediyor. Burada bir short sinyali geliyor. Ama short sinyali bakın tam beyaz noktada. Beyaz ne demiştik arkadaşlar? Pozisyon düşürün ama burada tekrar yukarı yönlü hareketler devam. Yani sadece tek bir mumu gördükten sonra hareket etmemek gerekiyor. Bakın burada da beyaz bir mum var. Burada ne demek istiyor? Tabii ki pozisyonu düşürün ve daha sonraki mumları bekleyeceğiz arkadaşlar. Daha sonraki mumlar da kırmızıya döndük, döndüğü zaman işte o zaman pozisyonu düşürmemiz gerekiyor. Aslında beyaz mum yanmış. Sonra tekrar yeşile dönmüş. Aslında pozisyonu düşürmememizde fayda var. Ve de daha sonra long sinyali tekrar yandıktan sonra arkadaşlar yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Aynen bakın burada short sinyali çok net bir şekilde vermiş. Aslında var ya çok güzel kombin olarak kullanılabilir bir indikatör. Arkadaşımıza çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok güzel bölgelerde bizi sinyalle uyandırıyor. Hemen şöyle bir dikey çizgi, bakın gördüğünüz gibi burada bir dikey çizgi yapalım. Aynen gördüğünüz gibi yukarı yönlü hareketler geliyor arkadaşlar. O yüzden bence çok faydalı bir indikatör olduğunu düşünüyorum.
Hemen bakalım. Tabii ki e, az önce baktığım iki saatlik zaman dilimindeydi. Şimdi şurayı bir silelim. Kaldıralım dikey çizgileri. Gördüğünüz gibi long sinyali burada vermiş. Burada da short sinyali vermiş arkadaşlar. Bana kalırsa gerçekten çok güzel iki indikatör kombinasyonu oldu. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu, şunu da unutmak, şunu da söylemek istiyorum. Unutmayayım arkadaşlar. İki gün sonra F E D toplantısı var. Karar açıklanacak. O yüzden bana kalırsa çok fazla aceleci davranmayın. Bence F E D kararını bekleyin arkadaşlar. İki gün boyunca hiç işlem yapmayın. Bana kalırsa ben yapmayacağım çünkü arkadaşlar. F E D kararını bekleyeceğim. Toplantı sonucu galiba üç Kasım'da açıklanacaktı. Bugün günlerden ayın biri. İkisiydi pardon. Yarın açıklanacak. Evet, yarın açıklanacak. Dolayısıyla arkadaşlar bence kararı bekleyin, ona göre hareket edin. Ben bakalım neler olacak, neler bitecek. Yukarı yönlü hareketler mi, aşağı yönlü hareketler mi gelecek? Bana kalırsa aşağı yönlü hareketler gelecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Çünkü neden? Ee, uyumsuzluklar var arkadaşlar. Kesişimler aşağı yönlü. O yüzden aşağı yönlü hareketler geleceğini düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve nedir? Bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.